Yukarıda görüyorsun, çalışıyor. Dolaşıyor, zihnin dolaşıyor. Söylediğimiz yerler hepinin çoğu kitap okuyanlar hatırlıyor. Yoksa bunlarla meşgul olmaz. Arkadaşlar tabirler pencere, gözlük gibi böyle gireceksin böyle. Kafayı böyle bak. Cam baktık. Sok içeriye. Böyle, Allah Allah. Lugatta Adem. Bir girdik Adem'e. Biliyorsunuz değil mi? Ben bir tane başıma gelen bir bela vardı. Adem işte. Hatırladınız mı? Koltuğu tuttum. Ağladım. Kaç gün kendime gelemedim. Sonra dua ettim. Allah'ım bu haleti hiçbir Müslümana, hasreten hiçbir dava kardeşime, Nurcu'ya yaşatma. Allah'ım verme. Hiçbir Müslümana verme. Adem. Adem nasıl bir şeydir dediğim zaman merak ettim. Çok yoğunlaştım demek ki o günler. Bak şurama şu anda ateş bastı. Tam şurama damar. O kadar rahatsız oldum. Allah kimsenin başına vermesin. O yok yok. Böyle hatırlamıyorum. Şu kadar söyleyeyim de hatırlarsınız genç uzun. Böyle Allah Allah. Kitap okuyorum. Tefekkür ediyorsun tabii. Bakıyorum böyle. Acaba Adem okuyor okuyor günlerce, aylarca, ay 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 ay. Ne oldu? Delisi oluyorsun da ondan sonra velisi oluyorsun. Meşgul ola ola. Ya acayip nasıl bir... Yani varlıkta Adem nasıl olur dedim. Baktım her şey oynamaya başladı ilk. Rezonans mı diyorlar böyle. İlk önce yavaş yavaş oynamaya başladı. Artık depremlere alıştım ya ben. Herhalde deprem oluyor dedim. Koltuğu şöyle tuttum. Gidip geliyor. Ama çok tuhaftır ki ben olmuyor. O her şey oluyor. Ben olmuyor. Gidip gelmeye başladı, böyle oynamaya başladı. Hızlandıkça yok olmaya başladı. Her şey yok oluyor. Her şey. Her şey böyle bir film düşünün. Dünyadan galaksiye gidiyorsunuz böyle. Hani böyle seyahat ettiriyorlar ya sanal bir şey. Yıldızlar arasında bütün yıldızlar sana geliyor. Geliyor. Kara delik gibi. Böyle her şey, bir de hiçbir şeyin kalmadığı yer. Her şeye bedel bir şeyin olduğu bir yer. Her şeye bedel bir şey. Ondan sonra bak bütün varlık, bütün böyle mevcudat yok, o yok. Bu dur, bir korkunç bir şey, karanlık değil, nasıl bir şeyse yalnız Allah, Ustad diye bağırdım. Başka bir şey yok. Yani nasıl bir boşluk, nasıl bir adem, nasıl bir vücutsuz vücut, korkunç bir azap yani.
Korkunç bir azap. Abi bunda ne azap var? Bir rüyalarınızı düşünün. Sizin korkulu rüyalarınızı bir toplayın bu ömrünüze toplayın. Ondan fazladır. Uykuda değilim çünkü. Muktedirim. Muktedirim. Düşünüyorum çünkü tefekkürdeyim zaten. Gaflette değilim ki şeytan beni kapsın. Hani ervah habise. Ya ben zaten huzurdayım yani, tefekkürdeyim. Tefekkürde oluyor bunlar. Ya gaflette olsa. Hiç şansın yok, zaten olmaz. Himmet Usta bir bağırdım ama kimse duymamış o da. Ya ötekilere söyledim. Ama bir gün sonra söyledim işte. Osman kardeş vardı şeyde. Yok dedi, ne bağırması dedi. Hiç kimse duymamış, o kadar bağırmışım. İlk bağırdım. Allah diye bağırdım. Sonra usta Himmet. O, neyse. Hiçlik. Neyse. Nasıl? Ben ne olacak orada, ne var? İşte yaşanıyor işte onlar. İşte duam o. Ya Rabbi hiçbir Müslümana ve hasreten hiçbir dava kardeşime, Nurcu'ya Allah'ım bu hali nasip etme. Verme Allah'ım. Birkaç gün kendime gelemedim. Devamlı dua ettim. Ya Rabbi bu hali verme bir daha. Kapat kapat. Allah duamı kabul etti, vermiyor, şükürler olsun. Çünkü tefekkür de etmiyorum. Okuyalım. Hal işte. Şeytani diyeceksiniz. Nefsani diyeceksiniz. Şeytan miraç ettiriyor diyemezsiniz. Çünkü huzurdayım yani tefekkür ediyordum yani. Öyle Allah Allah. Yani tefekkürken o da yayan bir güneşte karanlık arız olamaz. Tefekkür seni zaten koparmış. Varlıktan çıkmışsın. Evet. Sen ise ondan uzaksın. Herhalde biz bunu okuyamayacağız. Yetmeyecek, aşağıya mı okusam yoksa bir düz okuyayım mı? Bir düz okuyayım, değil mi? Durmazsan tamam. Evet, Cenab-ı Hak seninle beraber ve senin yanında olduğu aynı anda senin bütün efrad-ı nevinle de beraberdir. Yani nevin, <laughs> gene duramıyorum. Ben ayna var, şey ampul var ya böyle saniyede dırrrr, saniyede 60 defa yanar söner. Ama o kadar hızlı olur ki gözün görme kabiliyetinden daha hızlı olduğu